Selamlar arkadaşlar. Yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Ee, bir önceki videomuzda Osmosis kullanımını incelemiştik. Bu videomuzda ise e, JunoSwap kullanımını ve Juno ağında nasıl işlem yapılır hep birlikte bunları öğreneceğiz. Ee, öncelikle junoswap nokta com'a gidiyoruz. Ee, sol üst taraftan Connect Keplr yazısına tıklıyoruz ve cüzdanımız buraya bağlanılıyor. Cüzdanımızı bağlamak için ben daha önce şifremi girdiğim için otomatik olarak bağlandı. Transfer kısmına geliyoruz. Transfer kısmından e, benim elimde Osmosis'ler vardı ve bu Osmosis'leri e, Juno tarafına geçirmek istedim. E, bunları nasıl geçirdim? Şöyleydi. Osmo daha önce buradaki bakiyem sıfır olarak gözüktüğü için diğer e, tokenlar gibi burada sırasıyla gözüküyordu. E, Osmosis yazısına geldim. Deposit kısmına tıkladım. Benim Osmo ağında ne kadar e, Osmosis'im varsa burada gösteriyordu ve bunları ne kadarını buraya geçirmek istediğim bana sordu. E, bunu ben siz beklemeyin diye transfer yaptım. Çünkü bazen bu transferler iki üç dakika kadar sürebiliyor. E, bu işlemi sizin için önceden yapmış oldum. Ve Osmosis'teki tokenlarımı Juno'ya geçirmiş oldum. Tokenları Juno tarafına geçirdikten sonra swap kısmına geliyoruz. Ve swap kısmından buradan Osmo'yu, Osmo'yu buluyorum ve neye takas etmek istediğimi bana soruyor. Ben elimdeki üç nokta üç e, Osmo'yu Juno'ya çevirebiliyorum. E, ben yarısını çevirmeyi tercih edeceğim. Bakın burada bir slash ikiye tıklarsanız yarısını otomatik olarak çevirecektir. E, buradan slippage'ı ayarlayabiliyorum. E, slippage fee'sinin yüzde sıfır nokta üç olduğunu bana sistem söylüyor ve swap kısmına tıklıyorum. Açılan pencereden, e, işlemi approve ediyorum. Bir Osmo karşılığında sıfır nokta yirmi altı Juno alacağım sistem bana söylüyor ve swap işleminin başarıyla gerçekleştiğini söylüyor. Bakın, e, Juno miktarım sıfır nokta elli bire gelmiş oldu. E, daha sonra ben JunoSwap'ta likidite eklemek istiyorsam eğer, e, likidite kısmına tıklıyorum ve sayfanın yüklenmesini bekliyorum. Bazen bu site yavaş çalışabiliyor çünkü, e, site hala burada belirtildiği gibi, e, beta versiyonunda hala da geliştiriliyor. O sebepten ötürü bazen böyle bekleyişler olabiliyor. Evet. E, likide, likidite ekleme kısmı pool'ları geldi. Ben buradan neyin likiditesini eklemek istiyorsam örnek veriyorum Juno Osmo işlem çifti için likidite eklemek istiyorum. E, Add liquidity kısmını tıklıyorum. E, bu şekilde istersem, e, bakın burada otomatik olarak yazıyor benim elimde ne kadar olduğunu. Ben bunun, e, sıfır virgül ikisini, e, buraya likidite ek-, olarak eklemek istiyorum. Bakın sıfır nokta iki Juno karşılığında benim sıfır nokta yetmiş altı, e, Osmo eklemem gerektiğini sistem otomatik olarak belirtiyor. Bakın buraya bir yazarsam eğer E, elimde bir olmadığı için maksimum sıfır nokta kırk üç tanesini ekleyebiliyorum. Ve bunun için de bir nokta altmış beşlik e, Osmo e, buraya eklemem gerektiğini sistem bana otomatik olarak söylüyor. Buradan add liquidity dersem eğer e, benim için e, buraya sistem liquidity eklemiş olacaktır. Daha sonra ben Osmo'larımı nasıl stake edeceğim diye soruyorsanız eğer e, Keplr Wallet videomuzu açıyoruz. Keplr, Keplr Wallet videosu üzerinden bakın burada chain seçimi olarak Juno'yu yaptım. Buradan e, Juno'yu bulmanız gerekiyor. Biraz sayfayı aşağı doğru kaydırırsanız eğer bakın Juno burada. E, stake kısmına basıyorum. Açılan sayfa bakın e, kullanılabilir bakiyemi bana gösteriyor. E, buradan bakın Juno sekmesi altında stake kısmı açıldı. E, buradan hangi e, validatöre e, tokenlarımı delege etmek istiyorsam eğer e, buradan kendim seçmem gerekiyor. Bakalım burada Deus Lab var mı? Buradan siz istediğinize stake edebilirsiniz arkadaşlar. Nasıl stake edeceğimizi de soruyorsanız eğer örnek veriyorum. Buradaki komisyonlara çok dikkat edin arkadaşlar. Bazı merkezi borsalar yüzde yüz komisyon alıyor. Yani siz herhangi bir stake geliri vermiyor. Örnek verecek olursak Omniflix'i kullanabilirsiniz. Buraya Manage kısmına tıklarsanız burada Delegate'e basarsınız ve ne kadarlık Juno stake etmek istediğinizi size sorar. Buradan rakamı girersiniz. otuz tane ise otuz tane, on tane ise on tane. Delegate kısmına basarsanız buradan Juno'larınızı delege etmiş olursunuz. Ayrıca çok önemli bir husus var. Burada governance'lar var. Bu governance'ları sürekli takip etmenizde fayda var. Çünkü bazı projeler e, governance'da oy kullanmışlara e, ekstra bir airdrop atıyor veya sadece governance'da oy kullananlara airdrop atıyor. E, ben bunları elimden geldiğince takip ediyorum ve oylamalara katılıyorum. Eğer sizler de bu oylamaları takip edip katılırsanız e, sizin faydanıza olacaktır diye düşünüyorum. E, bu videomuzda elimden geldiğince Junoswap kullanımını, e, likidite, e, e, pool'lara likidite ekleme işlemlerini ve stake işlemlerini anlattım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.